sido justos vencedores de este partido hemos controlado partido eh, 90 minutos quizás primeros 20 minutos un poco nerviosos por la importancia y por el campo lleno pero eh, luego con el gol eh, hemos ido creciendo y al final eh, con todos los méritos hemos ganado eh, me alegro muchísimo por los jugadores me alegro por toda la gente que trabaja en el club me alegro por por nuestros aficionados que hoy nos han empujado a, a esta victoria. Bugün hak ederek kazandığımız bir maç olduğunu, hak ederek kazandığımız bir galibiyet olduğunu ifade ederek sözlerimi başlayayım. Maçın 90 dakikalık bölümünde neredeyse tamamında maçı domine eden taraftık. Belki ilk 20 dakikalık bölümde biraz maçın tabii ki önemini düşününce stadyumun tamamıyla dolu olduğunu düşününce belki biraz endişeli bir halimiz vardı başlarken ama o 20 dakikalık bölüm haricinde neredeyse maçın tamamını domine eden taraf olduk. Hak ederek bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum bugün. Hem oyuncularım adına hem taraftarlarımız adına hem tüm kulübümüz ve bütün kulüp çalışanlarımız adına çok mutluyum. Onlar adına hep beraber çok büyük bir galibiyet aldığımıza inanıyorum. <laughs> Sí, bueno, eh, ya hemos hablado mucho de, de, de esto. Al final de, del mercado hemos hemos podido eh, fichar jugadores importantes. Hemos creado una plantilla donde la competencia dentro de la plantilla es muy fuerte. Hoy hemos dejado eh, cinco jugadores fuera de 21, eh, aún teniendo tres jugadores lesionados. Significa que tenemos un una plantilla muy amplia, muy buena, y, y bueno, esto solamente le puede hacer bien, bien al equipo. Eh, en la pretemporada eh, hemos trabajado mucho, eh, los jugadores se han sacrificado muchísimo y ahora vemos, ya vemos los frutos de, de este trabajo. Evet aslında bu konu hakkında bayağı da konuşmuştuk. Daha önce de ifade etmiştim aslında. Transfer sözünü özellikle son dönümünde aramıza kattığımız isimler çok önemli oyuncular. Gerçekten yetenekli oyuncular. Onların da katılımıyla birlikte takımımızdaki rekabeti de arttırdık. Bu da takım içerisinde çok büyük bir fayda sağladığını iletebilirim aslında sizlere. Bugünkü maç kadrosunda şöyle düşünebilirsiniz. Bugün 21 kişilik bir maç kadromuz vardı. 5 oyuncumuzu dışarıda bırakmak zorunda kaldık. Ve yine 3 tane de sakat oyuncumuz vardı. Bu da dolayısıyla geniş bir kadromuzun olduğu gösteriyor. İyi bir kadromuz olduğunu gösteriyor. Bu da takım içerisindeki rekabeti arttırması dolayısıyla gayet de takıma faydalı bir durum olduğunu ifade edebilirim. Kamp özelinde de şunu söyleyebilirim size. Kamp boyunca bütün arkadaşlarımızla birlikte bütün takım arkadaşlarımız, oyuncularımız hepimiz çok çalıştık. Gerçekten büyük bir fedakarlık örneği gösterdiler. Çok iyi bir çalışma örneği gösterdiler. Şimdi de bunun meyvelerini toplama zamanı. Bueno. Uh... Abdul, Abdul Kadir eh, ha sentido dolor en el aductor y no queríamos arriesgar el segundo tiempo. También en el descanso, Paul se quejaba del tobillo. Al final ha salido eh, después de dos minutos, segundo tiempo, por el tema de tobillo. Eh, lo que se refiere a Pepe lo, Pepe, lo tenemos que preparar. Pepe ha estado mucho tiempo sin entrenar con el equipo. Eh, también en la temporada pasada, últimos cuatro meses, ha estado mucho tiempo lesionado. O sea, vamos a necesitar un poco de tiempo para prepararlo, para cuando lo pongamos pueda rendir a un nivel muy alto. Uh, Hussein está lesionado, va a estar unas cinco semanas más de baja. Joaquín está volviendo, supongo que y esperamos todos que después de, del próximo parón por la selección esté a la disposición del equipo y queda Orsic que. Que bueno, vamos esperar hasta febrero para que vuelva. Abdülkadir Ömür'le başlayalım isterseniz. Abdülkadir Ömür maçın ilk yarısında kasında bir ağrı hissetmişti. Devre arasında onunla konuştuktan sonra ikinci yarıda böyle bir risk almak istemedik. Dolayısıyla o yüzden kendisini oyundan aldık. Kasında hissettiği ağrı dolayısıyla ikinci yarıya devam ettiğimizini düşünmedik. Polo'nun da yine maçın ilk yarısında bileğinde bir ağrı hissetmişti. O da ağrıda devam etmek istediğini aslında ifade etmişti. Onu da maçın hemen başlangıcında aslında ağrısının arttığını, dolayısıyla onun da devam edemeyeceğini gördük. Ve hemen iki, iki dakika sonra, ikinci yarın başlangıcından iki dakika sonra onu da oyundan aldık. Nicolas Pepe çok uzun bir süredir sizin de bildiğiniz gibi takım antrenmanı yapma fırsatı bulamamıştı. Geçen sözünün de son dönemlerinin özellikle önemli bir bölümünde, sakat geçirdiği için dolayısıyla onun da hazırlanabilmesi için belli bir sürece ihtiyacı olacak. Onu da en iyi şekilde, en optimal şekilde hazırlamaya en kısa zamanda takımımıza katmaya yine çalışıyoruz. Bunun üzerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hüseyin Türkmen 5 haftalık daha bir toparlanma süresine ihtiyacı olacak. 5 haftalık bir rehabilitasyon sürecinden sonra o da takımımıza katılacak. Joaquin Fernandez onun da bir sonraki milli arada bizimle birlikte olmasını, takımımızla birlikte tamamen çalışmalara başlamasını düşünüyoruz. Yine Orsic'de işte, Şubat ayı civarında takımımıza katılacağını düşünüyoruz. El de hoy. También hemos sufrido. Si tú no sufres contra un rival como, como Besiktas, no puedes ganar. <laughs> Creo que hemos visto un equipo muy motivado, muy agresivo. Uh, los jugadores como se dice se, se tiraban de cabeza eh uh, y así así si jugamos así no tenemos rival en esta en esta liga pero claro, no es siempre fácil jugar a, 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 en este nivel con este nivel. Uh, cuanto más partidos tengamos con este nivel, vamos a ganar más partidos. También algunos partidos irán de otra, de otra manera, pero contento, contento no solamente por tres goles, también por solidez defensiva, porque contra un equipo fuerte no hemos recibido gol, no hemos ni dado muchas ocasiones de gol al rival, hemos sido muy, muy sólidos en defensa, sacrificándonos, sufriendo como siempre, pero si no sufres no ganas. Beşiktaş gibi bir rakibe karşı oynuyorsunuz. Dolayısıyla böylesine rakiplerle oynarken acı çekmeniz normaldir. Tabii ki bir direnç koymanız gerekir ortaya. Bugün takımıza baktığınızda genelde çok motive, agresif, elinden gelen en iyisini yapmaya çalışan bir takım gördük sahada. Böylesine bir seviye yakaladığımızda, böylesine bir oyunu açıkçası devam ettirdiğimizde rakip tanımadan kazanamayacağımız hiçbir maç olmadığını düşünüyorum. Her maçı kazanmaya aday olacağımızı düşünüyorum ben. Tabii ki bu seviyede devam etmeliyiz yine aynı şekilde bütün takım olarak. Mutluyuz tabii ki sadece 3 gol attığımız için değil aynı şekilde güçlü bir rakibe karşı oynarken de rakibe hem gol atma fırsatı vermeden hem de savunmada önemli bir bütünlük örneği göstererek kazandığımız için çok mutluyuz. Yine tabii ki acı çekerek kazanıyorsunuz. Yine tabii ki fedakarlık yaparak kazanıyorsunuz. Çünkü bu tür maçlarda ve bütün maçlarda oynadığınız bütün müsabakalarda acı çekmezseniz kazanamazsınız. Biz de bunun örneğini gösterdik yine bugün.